Tarihte bugün on Haziran. O gün doğanlar ve ölenler, tarihte on Haziran'da ne oldu? on Haziran'da dünyada ve Türkiye'de tarihinde yaşadığınız bu gezegeni ne kadar tanıyorsunuz? Tarihe damga atmak, tarih yazmak kolay mı? Tarihten, tarih sayfalarını kötülüklerinden ders almaya ne dersiniz? Tarih yaşadığınız sürece sizinledir. İyi veya kötü tarih değil, tarih bilmek önemlidir. Tarihi silmek veya tahrip etmekle uğraşan kesimlerin kimler olduğunu fark ettiniz mi? Farkı fark etmeye ne dersiniz? Bugünkü ve yaşadığınız sürece bitmeyen dersiniz bu olsun. O günlere geri dönelim. Tarihi bilmeyen yarını göremez. İşte o günler. Ülker Doğumu Fırtınası. on Haziran üç yüz yirmi üç, Makedonya Kralı Büyük İskender bugün öldü. Doğumu. Milattan önce üç yüz elli altı. on Haziran bin yüz doksan, Friedrich Barbarossa, üçüncü Haçlı Seferi sırasında Salef Nehri'nde, şu anki Göksu Nehri, boğularak öldü. on Haziran bin altı yüz doksan iki, İngiltere'nin Amerikan kolonilerindeki Salem Cadı mahkemelerinde suçlu bulunan Bridget Bishop asıldı. on Haziran bin sekiz yüz kırk altı, Meksika-Amerika Savaşı, Kaliforniya Cumhuriyeti, Meksika'dan bağımsızlığını ilan etti. on Haziran bin sekiz yüz doksan beş, asker ve Türkiye'nin dördüncü Cumhurbaşkanı Cemal Gürsel o gün doğdu. Ölümü bin dokuz yüz altmış altı. on Haziran bin dokuz yüz dokuz, telsizde ilk S O S. Yardım sinyali anlamına gelen işaret, bu sinyali, Slavonia adlı İngiliz gemisinden verildi. on Haziran bin dokuz yüz on, Sedadi Millet Gazetesi başyazarı Ahmet Samim, İstanbul'da öldürüldü. on Haziran bin dokuz yüz on altı, Osmanlı yönetimindeki Mekke, Arap isyanı sırasında Arapların eline geçti. on Haziran bin dokuz yüz yirmi üç, Türk dostu Fransız yazar Pierre Loti öldü. on Haziran bin dokuz yüz yirmi yedi, Gazi Koşusu at yarışı ilk kez yapıldı. Ankara Hipodromu'ndaki yarışı Mustafa Kemal Paşa da izledi. on Haziran bin dokuz yüz otuz, Türkiye ile Yunanistan arasında Ahali Mübadelesi Antlaşması imzalandı. on Haziran bin dokuz yüz otuz bir, faşistlerle işbirliğini reddeden orkestra şefi Arturo Toscanini, eşiyle birlikte İtalya'yı terk etti. on Haziran bin dokuz yüz otuz dört, İran Şahı Muhammed Rıza Pehlevi, Gürbulak sınır kapısından Türkiye'ye giriş yaptı. Törenle karşılandı. Pehlevi, on altı Haziran günü Ankara'da Mustafa Kemal Atatürk tarafından karşılandı. Pehlevi'nin gezisi iki Temmuz gününe kadar sürdü. Tarihi gezide Türk-İran ilişkileri pekişti.
on Haziran bin dokuz yüz otuz beş, Mülkiye Mektebi'nin adının Siyasal Bilgiler Okulu olarak değiştirilmesine karar verildi. on Haziran bin dokuz yüz kırk, İkinci Dünya Savaşı, İtalya, Fransa ve Birleşik Krallık'a savaş ilan etti. on Haziran bin dokuz yüz kırk, İkinci Dünya Savaşı, General Erwin Rommel'in komutasındaki Alman birlikleri Manş Denizi'ne ulaştı. on Haziran bin dokuz yüz kırk, Mussolini, Hitler'in yandaşı olarak İkinci Dünya Savaşı'na girdi. on Haziran bin dokuz yüz kırk, İkinci Dünya Savaşı, Kanada, İtalya'ya savaş ilan etti. on Haziran bin dokuz yüz kırk, İkinci Dünya Savaşı, Norveç, Alman kuvvetlerine teslim oldu. on Haziran bin dokuz yüz kırk iki, Naziler Çekoslovakya'da Lidice kasabasını yerle bir ederek, Reinhard Heydrich'in öldürülmesine misilleme olarak bin üç yüz kişiyi katletti. on Haziran bin dokuz yüz kırk altı, İtalya Krallığı sona erdi ve İtalyan Cumhuriyeti ilan edildi. on Haziran bin dokuz yüz kırk altı, Türkiye Gazeteciler Cemiyeti kuruldu. on Haziran bin dokuz yüz kırk yedi, Saab, ilk otomobilini üretti. on Haziran bin dokuz yüz kırk dokuz, Türk halk müziği sanatçısı Ozan İrif, bugün doğdu. on Haziran bin dokuz yüz kırk dokuz, Devlet Tiyatro ve Operası, T B M M'de kabul edilen yasayla Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı olarak kuruldu. İlk Genel Müdür Muhsin Ertuğrul oldu. on Haziran bin dokuz yüz elli beş, yapımı iki virgül beş yılda tamamlanan üç yüz odalı, beş yüz yataklı İstanbul Hilton Oteli açıldı. on Haziran bin dokuz yüz altmış, Turan Emeksiz, Nedim Özpolat, Ersan Özey, Ali İhsan Kalmaz ve Sökmen Gültekin, Ankara'da Anıtkabir yamacında toprağa verildi. on Haziran bin dokuz yüz altmış, Celal Bayar ve Adnan Menderes, yargılanmak üzere Yassıada'ya götürüldü. on Haziran bin dokuz yüz altmış altı, İlk Mecliste Antalya Milletvekili, İlk Basın Yayın ve Enformasyon Genel Müdürlerinden, Maarif Vekili, Türk Edebiyatçı, yazar, öğretmen ve şair Hamdullah Suphi Tanrıöver, seksen bir yaşında öldü. on Haziran bin dokuz yüz altmış yedi, Altı Gün Savaşı sona erdi, İsrail ve Suriye ateşkes imzaladı. İsrail, Gazze Şeridi, Golan Tepeleri, Doğu Kudüs, Batı Şeria ve Sina Yarımadası'nı işgal etti. on Haziran bin dokuz yüz seksen yedi, Eskişehir F on altı Uçak Motor Fabrikası, Cumhurbaşkanı Kenan Evren tarafından açıldı. on Haziran bin dokuz yüz doksan, Şırnak'ın Çevrimli köyüne saldıran P K K militanları, yirmi altı sivili öldürdü.
on Haziran bin dokuz yüz doksan üç, Dünya Sinemalar Günü, Türkiye'de ilk kez kutlandı. on Haziran iki bin, Suriye Devlet Başkanı Hafız Esad, yetmiş yaşında hayatını kaybetti. Doğumu bin dokuz yüz otuz. Yerine on yedi Temmuz'da oğlu Beşar Esad getirildi. on Haziran iki bin bir, Kuzey İrlanda'nın başkenti Belfast'ta düzenlenen on birinci Dünya Büyükler Boks Şampiyonası'nda, elli yedi kiloda Ramazan Palyani, dünya şampiyonu olarak altın madalya kazandı. on Haziran iki bin iki, Ontario'da, Kanada eşcinsel, eşdeğer evlilik yasalaştı. on Haziran iki bin beş, Orhan Bora'nın altmışıncı sanat yılı ve profesyonel hayatını sona erdirdiği jübile gecesi, Harbiye Açık Hava Tiyatrosu'nda yapıldı. on Haziran iki bin altı, Hatay'da yabancılara gayrimenkul satışı durduruldu. Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü, ilin yüzölçümünün binde beşinden fazlasının yabancılara satılmış olması nedeniyle ikinci emre kadar satışları yasakladı. on Haziran iki bin yedi, Habertürk'ün kurucusu, gazeteci Ufuk Güldemir elli bir yaşında İstanbul'da vefat etti. on Haziran iki bin sekiz, Kırgız yazar Cengiz Aytmatov, seksen yaşında hayatını kaybetti. Aytmatov, Türk dünyasının büyük yazarlarından biri olarak kabul ediliyor. on Haziran iki bin on dört, Zirve Yayınevi davasından tutuklu bulunan E. Ograre Hurşit Tolon tahliye edildi. Tolon Ergenekon ve Zirve davalarından otuz altı aydır tutuklu bulunuyordu. beş Ağustos iki bin on üçte İstanbul on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi tarafından karara bağlanan Ergenekon davasından müebbet hapis cezasına çarptırılmıştı. on Haziran iki bin yirmi bir, yılın ilk güneş tutulması Kuzey Yarımküre'de, Perşembe günü Avrupa'nın birçok bölgesinde görüldü. Tutulmanın en iyi görüldüğü yer Sibirya oldu. Güneş ayın etrafında bir halka olarak görüldüğü için göksel olay bir ateş halkası veya halkalı tutulma olarak adlandırılıyor. on Haziran iki bin yirmi bir, Marmara Denizi'ndeki müsilaj sorunu için Meclis Araştırması Komisyonu kuruldu. on Haziran iki bin yirmi iki, Türkiye'nin beş yıllık vadeli borcunu iflasa karşı korumanın maliyetini gösteren temerrüt takası, C D S, sekiz yüz baz puanın üzerine çıktı. Böylelikle Ekim iki bin sekizden bu yana en yüksek seviye kaydedilmiş ve bin üç yüz seviyelerinde iki bin bir krizine yaklaşılmış oldu. on Haziran iki bin yirmi iki, Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyon, yıllık bazda yüzde sekiz nokta altıya yükselerek yeniden kırk yılın zirvesine çıktı. Şampiyonlar Ligi finali. on Haziran iki bin yirmi üç, UEFA Şampiyonlar Ligi'nde iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunun şampiyonu, İstanbul Atatürk Olimpiyat Stadı'na oynanan finalde Inter'i bir sıfır yenen Manchester City oldu. Böylece İngiliz ekip, tarihinde ilk kez kupayı müzesine götürmüş oldu.
Web sitesi için düzenleme yapay zeka.
Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Bir Ankara gazetesinde çıktı bunlar. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla. Bir Ankara gazetesinde fotoğrafı yanında Amiral Williamson. altmış altı santimetre karede gülüyor. Ağzı kulaklarında Amerikan amirali. Amerika bütçemize yüz yirmi milyon lira hibe etti. yüz yirmi milyon lira Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala. Evet, vatan hainiyim. Siz vatanperverseniz, siz yurtseverseniz ben yurt hainiyim. Ben vatan hainiyim. Vatan çiftliklerinizse, kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan. Vatan şose boylarında gebermekse açlıktan. Vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazın. Fabrikalarınızda al kanımızı içmekse vatan, vatan tırnaklarıysa ağalarınızın, vatan mızraklı ilmühalse, vatan polis copuysa, ödeneklerinizse, maaşlarınızsa vatan. Vatan Amerikan üsleri, Amerikan bombası, Amerikan donanması topuysa, vatan kurtulmamaksa kokmuş karanlığınızdan ben vatan hainiyim. Yazın. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala.
Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi. E-posta ile gönderilen veya direkt web sitesine yayınlanması için gönderilen yazı, fotoğraf gibi tüm demokratik protesto, bilgi, haber, yorum ve sosyal siyasal içerikli paylaşımlar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın Madde yirmi beş, Düşünce ve Kanaat Hürriyeti. Madde yirmi altı, Düşünceyi Açıklama ve Yayma Hürriyeti kapsamında web sitemizde yapılmıştır. Kişisel veya kurumsal demokratik düşünce ve kanaatlerimiz engellenmesi ve veya şiddet baskı altına alınması, bu nedenle yazar olan biz hakkımızdaki veya kullanıcıların kullandıkları web sitesindeki yayınlanan haberler dolayısıyla olası her türlü antidemokratik yasal girişimi, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kapsamında, her türlü yasal haklarımız saklı kalmak üzere, peşinen reddederiz.